Evet, uzun zamandır hayalini kurduğumuz bölgenin ulaşım kaderini değiştirecek olan Geminbeli Tünelimiz artık son aşamalarına yaklaştı. Bu proje yalnızca bir tünel değil, Sivas'ı Karadeniz'e, Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlayacak aslında bir gönül yoludur. Zorlu kış şartlarında, virajlı ve tehlikeli dağ yollarında yaşanan güçlükleri ortadan kaldıracak hem güvenli, hem hızlı, hem konforlu bir ulaşım imkanı sağlamış olacak vatandaşlarımıza. Yaklaşık sekiz buçuk kilometre e, uzunluğuyla Türkiye'nin en önemli projelerinden bir tanesi Geminbeli Tüneli. Yaklaşık maliyeti de üç nokta yedi milyar T L e, Geminbeli Tünelimizin ve tamamlandığında hem ticaretin hem turizmin gelişmesinde büyük katkı sağlayacaktır. Zaman tasarrufu, yakıt ekonomisi ve gerçekten e, çevre dostu yapısıyla da bölgeye değer katacak bir proje haline gelecek Geminbeli Tünelimiz. E, bu e, hizmetin yapılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ulaştırma Bakanımıza, Grup Başkanımız Abdullah Güler'e ve tüm emeği geçen e, bakanlarımıza teşekkür ediyorum. Sivas'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Geçtiğimiz aylarda tünelimizi ben de ziyaret ettim. Hatta iki tüpün içerisinden de geçtik. E, bilhassa yerinde görmek de istedik.
İçerisinde elektrik aksamı tamamlanmıştı. Yan yolları tamamlanıyor ve üst yapısı da inşallah tamamlandığında, üst kısmı da tamamlandığında inşallah hizmete girecek. Zaman zaman aksaklıklar oldu biliyorsunuz, tüm Sivas halkının da bildiği gibi. Bu aksaklıklar elbette bizim de elimizde olan şeyler değildi ve plan dahilinde olan bir sürede olmadı dolayısıyla. Çünkü içerisinde göçükler de meydana geldi. Ama tamamlandığında yine AK Parti hükümetimizin bir hizmeti olmuş olacak. AK Parti hükümetleri döneminde tamamlanmış olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız söz mede- yol medeniyettir diyor. Dolayısıyla biz yollar yapmaya, köprüler yapmaya, tüneller yapmaya, insanlarımıza daha konforlu yolculuk yapmalarını sağlamaya devam edeceğiz.
Neyse üç şeritli yol ya.